من مرة في المنطقة هذا ما ظلش.
Evlerimizi terk edip buradan göç etmemizi istiyorlar.
Filistinliler, onlar yıllardır kendi topraklarında mülteci olarak yaşıyor. Batı'nın desteğiyle işgal ve zulüm politikasını sürdüren İsrail, Gazze'de katliam yaparken, Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te ise evlerini ellerinden alarak göçe zorluyor.
İbrahim Hıdır Hamdan El Halil'in kırsal bölgesinde yaşıyor. Ancak Yahudi yerleşimciler ona burada huzur vermiyor. 5 çocuğu ve torunlarıyla burada hayvancılıkla uğraşan Hamdan sık sık Yahudi yerleşimciler tarafından taciz ediliyor. Koyunları öldürülüyor, samanları ateşe veriliyor ve çeşitli işkencelerle bu bölgeyi terk etmesi isteniyor. Ancak İbrahim Hamdan burası benim ata toprağım, ben hiçbir yere gitmiyorum diyor.
أنا إبراهيم محمود محمد حمدان، مناصرة من بين نعيم.
1984 yılında kurulan Bani Hefer yerleşim yerinin yakınındaki Al-Hamra isimli bölgede yaşıyordum. 1971 doğumluyum. Yani bu yerleşim yerinden daha yaşlıyım. Bölgemizden yaklaşık 10 kilometre kadar kuzeye doğru sürüldük. Ben de geri döndüm. Arazi satın aldım ve orada yaşadım. Ancak yerleşimciler her gün bize saldırmaya devam ediyor. Meraların %90'ını yok ettikleri için bizi koyunlarımızı otlatmaktan mahrum bıraktılar. Ayrıca her yerde hareket etmemizi engelliyorlar ve hiçbir yere gidemiyoruz. Ailem 22-23 kişiden oluşuyor. Hepimiz göçebe gibi evlerde yaşıyoruz. Yerel yönetimler buradan kovuldu. Hayatımız çekilmez bir cehenneme dönüştü.
Burası El Halil'de bulunan Misafir Bennaim köyü. Bennaim köyü hemen Ürdün sınırında yer alıyor. İşte İbrahim Hıdır'ın çektiği çile de tam burada başlıyor. Zira o önce Yahudi yerleşimciler tarafından önce evinden edildi. Evine yerleşimciler tarafından el konuldu. O tel örgülerin hemen arkasında kalıyordu ve oradan kaçarak buraya gelmek zorunda kaldı. Ancak ona burada da huzur yok. Yahudi yerleşimciler burayı da terk etmesini istiyor. Hayvanları da elinden almaya çalışıyor.
اليهود كل طريقتهم وضغطهم علي
Yerleşimciler daha önce bizden yaklaşık 2,5 kilometre uzaktayken şimdi sadece 150 metre uzaktalar. Sulama ve içme suyuna el koyuyorlar. Başıboş köpekleri üzerimize salıyorlar. Burada hiçbir güvenlik yok. Artık burada sadece varlığımızı kanıtlamak ve toprak hakkımıza sahip çıkmak için yaşıyoruz. Samanlarımı yakıyorlar, su ısıtıcılara ateş ediyorlar. Ailemle birlikte yaşıyorum ve 18 kişiyiz. 60 metrekarelik bir evde kardeşimin 10 kişilik ailesi de hepsi 40 metrekarelik bir evde yaşıyorlar. Ve tüm bu baskı bizi yaşadığımız bölgeden uzaklaştırmak için. Bizi bütün bu bölgelerden sürgün etmek istiyorlar.
İşgalci Yahudiler, Filistinli İbrahim Hıdır Hamdan'ın tek geçim kaynağı olan koyunlarını da hedef alarak para kazanmasına engel oluyor.
Yahudi yerleşimciler İbrahim Hıdır'ın sadece çadırlarına, hayvanlarına ve samanlarına zarar vermiyor. Bir yandan da İbrahim Hıdır'a yıldırma politikası uyguluyor. Yahudi yerleşimciler İbrahim Hıdır'ın elektrik ve su bağlantılarını da kesti. İbrahim Hıdır burada hem susuzlukla mücadele ediyor hem de ailesini geçindirmeye çalışıyor.
احنا هانا تقريبا منطقة صارت ممنوع الحركة فيها غلط.
Savaşın başlamasından bu yana bize iki kez saldırdılar. İlk başta 3 koyunu öldürdüler, sonra 10 kadar koyunu öldürdüler. Çatışma nedeniyle koyunların çoğu düşük yaptı. Koyunları da zehirlemiş olma ihtimalleri var. Çünkü çoğu zaman bir veya iki koyun ölüyor. Artık koyunları otlatamıyoruz. Hayvanları sadece güneşi görüp ahıra dönsünler diye dışarı çıkarıyoruz. Koyunlara verecek yiyeceğim yok. Çünkü bütün meraları yok ettiler. Dikenli tellerle kapattılar. Çocuklarımın ısınmak için kullandıkları odunları bile aldılar. Eğer hayatlarımız böyle devam ederse 1-2 yıldan fazla devam edemeyeceğiz. Sonra ayrılmak zorunda kalacağız.
Kırsal bölgede koyunlardan elde edilen sütler işte bu peynir atölyelerine getirilip peynire dönüştürülüyor. Ancak Yahudi yerleşimciler ve İsrail güçleri bunu da engellemek için ellerinden geleni yapıyor. Ya yollar kapatılıyor ya da burada üretilen peynirlerin kasabalara, şehirlere ulaşması engelleniyor. Buradakilerin koyunlarına müdahale edildiği gibi o koyunlardan elde edilen ürünler de Yahudi yerleşimciler tarafından sekteye uğruyor. Binbir emekle sütlerini işte bu atölyeye getiren Filistinli Müslümanlar peynire dönüştürüyor ve bu peynirlerden geçimlerini elde ediyor.
المستوطنين يعني حتى اليوم اجى بده ياخذ السيارة،
Biz burada bu fabrikada acı çekiyoruz. Ekipman getiremiyoruz. Ulaşım için araba getirmemize izin verilmiyor. Araba kullanmamıza ve yoldan geçmemize de izin yok. İşgalciler bizi sürekli taciz ediyorlar. Sipariş alıyoruz ancak üretim aşamasında sorun yaşıyoruz. Üretebilmemiz için desteğe ihtiyacımız var. Çünkü bu topraklar bizim. Cihat toprağı, İslam toprağıdır. Filistin toprağıdır. Maddi ve manevi desteğiniz olmadan yola devam edemeyiz.
Ancak Filistinli İbrahim Hıdır Hamdan ve ailesi tüm bu yaşadıklarına rağmen doğup büyüdükleri, sahibi oldukları topraklarını terk etmemeye kararlı.
أنا بالنسبة إلي أنا أولاد صغار وكبار، ولو بنصير هنا بقطعونا تقطيع ما بنرحل من وطننا.
Çocuklarımı yalnız bırakmamak için bir aydır El Halil'e ya da köyüme gitmedim. Çünkü Yahudilerin onları dövmesinden, aşağılamasından ya da götürmesinden korkuyorum.
أنا تهجرت أول مرة من منطقة اسمها الحمراء عبر المستوطن، ولو شو ما يساوموا أو شو ما يتكلموا اليهود والعالم كله ما بطلع.
Bu yüzden burada duruyorum ve hiçbir yere gitmiyorum. Unumuz bitse bile çocuklarımın yanında duruyorum. Ben ve çocuklarım bizi kesseler bile vatanımızı terk edemeyiz.
أنا صامد الآن حتى الموت، أنا وأولادي ما بتغير رأينا من مرة ولا شيء بغير، لكن وطننا فالله يأخذ.
Yahudiler ya da tüm dünya ne derse desin buradan ayrılmayacağız. Ölene kadar burada duracağım. Çocuklarım ve ben fikrimizi hiçbir şekilde değiştirmeyiz ve hiçbir şey bizi değiştiremez.
بدنا أي إنسان وبيته إشي يدعمنا اللي نضلنا ثابتين، نطعم غلطنا نطعم أولادنا نطعم.
Biz ömrümüzün sonuna kadar vatanımızda kalmaya kararlıyız.